Islandı.
Şimdi.
Bilmiyorum.
Bak. Aa! <laughs>
Yardımcı olabilir miyim?
Aa!
Merhaba arkadaşlar.
Evet, sen de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz?
Bugün böyle bir şey.
Bugün dev Monopoly, cezalı Monopoly oynayacağız.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi ilk başta kim başlayacağını seçmek için zar atacaksınız.
Kim?
İlk zarı İnci sen at. Evet, kaç geldi bakalım. Bir geldi. Sıra Masal, sen atıyorsun zarını. Gel Masal.
Ver.
Gel, gel içeri gir, korkma. Bas üzerlerine.
Hı?
Basacaksın zaten. Bas, gir içeriye. Bas. Evet, korkma korkma, bas. <clears throat> Al zarı.
Masal. Evet o.
Evet, at zarı. Kaç geldi? 5 geldi. İlk başta büyük attığı için Masal başlıyor. Al tekrar zarı Masal.
Geç masal. Masal. Hadi.
Al zarı. Zarı al.
Sıra. Nerede?
Şimdi at tekrar. Kaç geldi?
3.
3 geldi. Oyunun başlangıç yeri burası.
Yine bak.
Gel buraya.
1, 2, 3.
Bu
Burada yeşilde kalıyoruz.
yeşile bas.
Yeşilde ne çıkacak?
Hazır mısınız? Da-da-da. <laughs> Rakibinle yer değiştir.
Ne çıktı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Henüz rakip başta olduğu için başa geçiyorsun tekrardan.
İnci sen buraya geçiyorsun.
8, 9, yemiş. 10, 11, 12, ama hadi geçtim.
Masalla yer değiştirdin öncesin. 13. Hadi İnci at zarını.
Al zarı. Geç başa Masal, yerinde dur ama bak. Bir saniye bek. Aç bakalım.
İki kere zar at, geri git.
Geri gidiyorsun.
Nasıl?
İki kere zar at.
Zar atacaksın.
Atayım. Attım. 6.
6. Bir daha at.
Attım.
Zaten oyundan çıktın.
5.
Evet.
Buraya geliyorsun.
Ben açmak
En dışarı.
Geri say.
istiyorum masayı. Niye?
Başa geliyorsun.
Ben anne masayı açtım.
Evet.
Tamam.
Çünkü oyunda o geldi. Sıra Masal'da.
Bir daha oynamayacak mıyım?
At bakalım.
Oynayacaksın. Şimdi tekrardan oynayacaksın.
At bakalım.
1.
Bir geldi. Bir gidiyorsun kızım. Gel başa. Baş baş.
1.
Buraya sen de.
Dön arkanı. Tamam. Bak bana, kameraya bak.
Bir adım ileri git.
Bir adım ileri git.
Şuraya geliyorsun. Yapıştı. Bakalım burada ne çıkacak. Da-da-dam. Rakibine su dök. İnciyi ıslatman gerekiyor.
Aa! Evet. Bardağı su doldur.
Niye?
O çıktı.
İyi tamam. Bunda mı bardakta mı?
Bardakla dökecek.
Ha.
Gel. Geç yerine geç. İnci.
Hazır mısın Emre?
Gel.
Hazırım.
Gel. Gel.
Hazır mısın?
Gel Masal.
Gel. Ya.
Geç oraya.
Kim dökecek?
Masal sana dökecek.
Yo.
Bunu İnci'ye dökeceksin.
Tamam.
Dur, bekle, bekle, bekle.
Bekle.
Evet, dök. Kaçma, kaçma ama kağıtlar ıslanmasın.
Bu tarafa gelmiyor ki kağıtlar ıslanmasın.
Evet, dök. Aa! <laughs>
Hadi bakalım İnci, sen de devam
Sana
Sıra sende.
ediyoruz.
Geç yerine Masal sende. Geçin yerinize.
bize kim kuruluyor? Aa doğru. Kurumlar yok, unuttum.
Gel buraya.
Geldim.
Masal sıra sen. İnci sende miydi?
Evet.
İnci sendeydi.
İstenecek ama.
6.
Al.
6 gidiyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Heyecanlı mısın? Oo, en başa dön. İnci çok şanslısın bugün.
Aa!
Geriye gidiyorsun.
Geç. <laughs> Başa dönüyorsun.
Yine masal bana su mu dökecek?
Bakalım ne çıkacaksa.
Hayır, bu sefer
Geç Masal, kaçtı.
Çok şanslıyım baksanıza.
Masal sen buradaydın.
Hiçbir şey yok.
Geç yerine Masal.
Masal sen buradaydın.
Amca çok mu şanslıyım? Anne, iki su
Evet, daha bir şey gelmedi. Ceza da gelebilirdi.
Tamam. At bakalım.
döktüm. Ama
Evet.
Bana bak.
ceza gelmiyor.
6.
6 gidiyorsun.
Gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 5, 6.
Bekliyoruz orada.
Ben nasıl durabilirim acaba?
2 kere zar at, geri git. Başka bir şey göremeyeceğiz. At kızım zarı. Zar at.
Tamam, at zarını.
At.
Bu tarafa doğru at ki ben de göreyim.
3. 3 geldi.
3. 3 kesildi.
Böyle geleceğiz.
Bir daha at.
Bir tane daha.
Zaten hiç kullanmadım.
Bir tane daha. Bir tane daha at.
Niye o tarafa atıyorsun?
Tekrar 3 at.
3 mü attı? 6 geri gidiyorsun kızım.
Gel buraya. Buradaydın. Bu tarafa geliyoruz.
Geri gidiyorsun, geri geri.
Burada.
1.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Tamam.
Tamam.
Sıra İnci'de. Hayır hayır hayır, alma alma. Alma alma.
At bakalım İnci.
Bakalım çıkacak bana.
3 geldi.
3 geldi. Baştan oyna.
Bana ne çıkacak? Buradan mı?
Burada.
Baştan baştan. Hayır, sen oynadın.
Buradan mı?
Burada. 1 burası. 2 burası.
2, 3. Anne bana da ne çıkmış? Anne bana ne çıkmış?
Rakibinle yer değiştir.
Bana ne çıkmış?
Rakibinle yer değiştir. O da senin arkandaydı zaten. Arkaya geçiyorsun.
Ben mi?
Evet.
Gel bakalım ne geçiyorsun?
Masal zar atıyoruz. Aşkım onları bırakıyoruz. Oyun oynuyoruz.
Anne. Ama bana ne
Geçtim.
Geçtin mi?
çıkmıştı?
Tamam zar at, bakacağız şimdi ne çıkacak sana.
Ben
At, al oradaki kağıdı.
At zarı.
Buradaki mi?
Evet. Bekle.
Alacağım.
Ne?
Rakibine su dök.
Evet. Masal ıslatıyorsun.
Gel bakalım buraya Masal.
Yay!
Gel buraya Masal.
Az az ıslatayım bari hasta olmasın.
Ben çok
Şuraya geçin kızlar, kağıtlar ıslanmasın.
Şimdi. Aa! <laughs>
istemiyorum öyle bir şey.
Aa, oynuyoruz. Bir şey olmaz. Geç.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ama daha oyun oynayacağız.
Sen de onu ıslattın.
Daha çok oyun oynayacağız. Gel, daha neler var oyunumuzda.
Islatırım ben size.
Gel. Hadi zar atıyoruz.
Hadi zar atıyorsun sıra.
Masal sıra sende. Bakalım sıra ne gelecek?
Sıra sende sıra.
Beni ıslatacak.
Gel Masal. Al zarı. At bakalım ne çıkacak. Kaç geldi? 5.
5
Geç oraya yürü. O taraftan başlıyorsun. Bak.
Buradan anneciğim. Sen de buradaydın.
9
Hadi.
Hadi.
10 3 1
1, 2, 3, 4, 5.
Bakalım ne çıktı.
Mesela
Aç bakalım. Yine rakibine su dök.
Rakibine su dök.
ama yine aynı ya.
<laughs>
Sıkılmadınız mı?
Oradan devam edince değişik şeyler gelecek.
Hadi koş. İnciye su dökeceksin.
Yay!
Çok doldur.
Evet çok oldu.
Az doldur, az doldur. Tamam.
Masal o kadar ama o kadar da dökme.
Dök. Aa! Hadi geçin yerinize.
Ben de dökeyim.
Hadi. Gel Masal.
Geç yerine.
Ben
İnci sen atıyorsun.
Sıra sen atıyorsun.
geldim.
Al zarı. At.
Atıyorum.
At.
Atıyorum.
3.
3 geldi. Git bakalım.
Saniye. Burada mıydım?
Evet oradaydın.
Ne tarafa doğru?
Bu tarafa.
1, 2, 3.
Bakalım.
Rakibine su balonu at. Bir buradan çıkamadık.
Ay, masalı ıslatıyorsun. Şimdi o geçeceğiz orayı.
Ama nasıl?
Geç yerine. Bardakla su dökeceksin masala.
Masal ben sana dökeceğim.
Su balonumuz olmadığı için, balonlar patladığı için.
Ben sana dökeceğim. Artık gerek ama
Hayır, ya rakibin dökecek. İnci ablan dökecek. Ver.
çok az dökeceğim.
Gel.
Bak bu kadarcık.
Azıcık döküyor. Geç.
Gel. Islanmak istemiyorum. Ben kendim ıslanırım.
Hayır, o ıslatacak. Bu oyun öyle.
Kendim ıslanabilirim.
At, suyu at. Aa! <laughs> Hadi geç yerine.
Kendim ıslanabilirim ben.
Hadi tamam. Sen zar atıyorsun kızım hadi.
Sıra sende zar.
Ben kendim ıslanabiliyorum.
Tamam, evet yapabilirsin.
Evet zar at hadi.
Geç. Evet sende sıra. At, al zarı. Zarı al. Islanmadım. At.
2.
2.
2 geldi. Geç.
Gel.
Hadi yürü. 1, 2.
1, 2.
Dur bakalım ne çıktı.
Kafanda yumurta kır.
Kim kıracak?
Oo, Masal.
Kendi kafasında yumurta kıracak.
Kendi kafasına yumurta kıracak. Hadi bakalım.
Ne yapacağım?
Hadi.
Böyle kafana vuracağım.
Hayır. Ben vurayım ha.
Hadi. Hayır.
Kendisi yap.
Hadi bakalım.
İstemiyorum.
Vur kafana onu. Al.
Ben aldım. Kırayım mı?
Al kap. Geç.
O zaman hiç oynamam.
Evet. Başla, at zarını.
Beni oynatmadı.
6 geldi. Yürü.
Ne tarafa doğru?
Bu tarafa doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 4, 5, 6.
Aa, daha önce buraya hiç gelinmedi galiba.
Evet, bakalım ne çıktı.
Kendine bir tabak un dök.
Tamam, un
Ama
Oo.
nerede?
bak gözüne doluyor.
Saçına dök, gözüne dolmasın.
Allah benim yüzüm ya.
Dök. Dök. Aa! <laughs> Açma gözünü. <laughs>
Dur öyle dur. Öyle dur.
Sil gözlerini. Tamam.
Kim gözü?
Evet, at.
5.
5 geldi. Geç. Orada kaldığın yerden.
Buradaydın.
Burada mı?
Yeşilde evet.
Unlu yerden. Say.
Hadi.
Evet.
Say. 1.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Bakalım ne çıktı.
Kafanda yumurta kır.
Oo, yumurtada sıra.
Hadi.
Başlat. Vur. Hızlı vur, hızlı. Vur.
Anne.
Vur vur vur, korkma. Yapıştır yapıştır hızlı.
Anne.
Vur. <laughs> Aa!
Yardımcı olabilir miyim? <laughs> Derken. Çok bir şey yapmadım.
<laughs>
Şöyle bak. Anne bakın.
Tamam. At.
Ama bırak.
At. Evet, geç yerine, devam edelim. At.
3.
3 geldi.
1, 2.
Kendine bir kova su dök.
Yeah, yıkanacağım.
Oo.
Bu nerede?
Ama onun içinde
Evet, dök. Aa!
Üşüdüm, üşüdüm, dondum.
<laughs>
Üşüdüm.
Tamam, koy kovayı yerine.
Amca?
Evet, kuruyacak. Yıkanacaksın zaten. Dök. At.
Ben
Kaç geldi?
5.
5 geldi. Evet, yürü.
Buraya mı?
İleriye doğru.
1, 2, 3, 4.
Bitti bitti. Bak, orası başlangıçtı.
oyunu bitirdim.
Bravo.
Bir